Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Hamster Kombat e, cüzdan nasıl bağlanır onu göstereceğim hemen. Şimdi airdrop kısmına geliyoruz. Burada e, istediğiniz şeye bağlayabilirsiniz ama ben size Binance'ı göstereceğim. Binance'a basıyoruz ve burada bakın hesabınız var mı diyor. Var diyorum. Burada e, hamster deposit falan falan diyor. Ben şimdi bunlara ne yapacağınızı göstereceğim. Binance'a giriyoruz. Cüzdana basıyoruz direkt. Buradan yatırma diyoruz. Ve bakın buraya hamster yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada şeyler oluyor. Kopyala derseniz bakın mesela Dogecoin'de arkadaşlar örnek vereyim, ben kırk dolar kazandım. E, kırk beş bin benim şeyim vardı, Dogecoin'im vardı ve ben bundan kırk dolar kazandım. Ben Binance'a önceden bağlamıştım. Eğer ben önceden bağlamamış olsaydım e, şey yapıyordu, hani Binance şey yapıyordu, bana bağlayanlar ekstradan yirmi, Binance'a bağlayanlar ekstradan yirmi bin Dogecoin veriliyordu. Ve ben boş boşuna yirmi dolar böylelikle kaçırmış oldum. Yani tekrar bu şeyleri, hatalarımı tecrübe olarak şey kullanaraktan şey yapıyorum ve diyorum ki ben bağlamam. Siz de bağlamayın. Hani e, ne olur ne olmaz belki bakarsınız der ki Binance'a bağlayanlara ben elli bin mesela örnek veriyorum, Hamster Coin veriyorum ve bu da on, yirmi, otuz dolar belki size ekstradan fazladan para kazan, fazla, para kazandırır. Ama yine de siz bilirsiniz. O kopyaladıklarım yeri alıp oraya yapıştırın, az önce gösterdiğim yere. Buraya yapıştırırsınız sırayla, en üsttekini en üstte, en, o alttakini alta yapıştırırsınız sırayla ve bağlamış olursunuz. Ama yani benim dediğimi yapın bence, ama siz bilirsiniz. Karışmam ben orası, herkesin kendi kararı. Her neyse, e, Telegram kanalıma size hepinizi beklerim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.